Merhaba, ben Mert. Bugün e, yanımda Bade var. Bade hoş geldin.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Bade ile beraber e, inek oluyoruz. Evet, in inek oluyoruz.
Evet. Bu sefer ben alıyoruz.
Evet, yani Bade inek çok sevdiği için Bade ol oluyoruz. Kendisini kendisini çünkü inek gibi görüyor. Bade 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 bir yerinde bir yerinde durun.
Evet. <laughs>
O zaman Bade, pardon, ku ay ku ne alaka? İnek. Artık gir girelim mi normal server'a? Biraz oyun oynayalım.
Hadi gidelim.
Hadi girelim. O zaman hemen şöyle bak şimdi zıpladığımızda özel serverda oluyoruz, tamam mı Bade? Gel yan yana.
Nerede zıplayalım?
Gel oğlum.
Burada zıplayalım.
Yan yana gelsene. Neyse dur.
Geberiyorum.
Geber. Şöyle. Hazır mısınız arkadaşlar? Aynı anda zıplayacağız. Bir, iki, üç. Arkadaşlar evet şu anda geldik yeni server'a. La, lan ee, tamam bir sorun yok. Katil orada ama bir sorun yok. Biz böyle dönüyoruz ya. Böyle sorun yok zaten. Böyle hiçbir zaman sorun olmuyor. Niye? Biz çünkü neyiz biz? Yine anın.
Pro.
Uydum patladı. Aha.
A!
Yani.
A! A!
Yani. Arkadaşlar M M ikiye yeni Halloween güncellemesi geldi. Şöyle bir kısaca bir göstereceğim böyle. Kısaca. Şimdi e, burada yeni gazilerimiz var. E, yani hiç para...
Ben nefret ettim Halloween güncellemesinden. Gerçekten ya.
Evet. Böyle yani bir garip böyle.
Kaç yıldır aynı.
Böyle
Birkaç yıldır aynı.
ya evet. Yani pek bir değişme yok. Arkadaşlar Godly şu anda üç bin lira toplamı. Ee, ve arkadaşlar Allah'ım innocent olduk bir kere de başka bir şey olsak şaşarız zaten. İşte yeni böyle dekorasyonlar gelmiş. Dekorasyonlar. De, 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 dekorasyon. Dekora, de, dekorasyon.
Konuş artık.
Ve oğlum niye burada kafasında böyle kitap taşıyan bir tane?
Merhabalar.
Ha evet söyle, bir şey olmaz, sorun değil. Söyle. Herkes söyleyebilir. Bak mesela ben de söyleyeyim. Lan gelme oğlum, katil mi lan goril?
Naber gorilla?
Lan!
Evet.
<laughs> Gel, gelme lan goril.
Evet.
Bak bak geliyor bir de bak. Böyle gelmeleri var ya böyle bir de. Bak bak. Ölme ama. Bak, aslında biz bu arada nerede lan bu goril?
Ya ben de
Bak. Bak. Sen gorilsin, ben ineğim. İyi anlaşabiliriz diyorum bebeğim.
Bak burada bir tane hamster var. O bu arada Rüya a e e Ecrin.
Buraya arkadan şey koyalım. Aç!
Ben çektim.
Ş- böyle duygu, güzel bir müzik koyalım böyle seksi böyle. Bak sen gorilsin, ben ineğim. İyi anlaşabiliriz diyorum bebeğim. Tamam yeter.
Oğlum lan oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Aha lan katil.
Ee, şu
Katil dur lan. Nesin bari?
o, o. Hamster geber.
Adam ben bu hayvanın türünü anlayamadım. Hamster mı bu?
Hamster. Hani üzgün hamster var ya, sad hamster.
Tam da öl ölme.
Oo.
Ha hamster bizi öldürecek gibi değil zaten de geri geri.
Hop. Ben pro oynuyorum kanka.
Oğlum.
Ben öldür, ölmem. Artık çok
Oğlum bu niye dönüyor lan zıplarken böyle böyle dönüyor zıplar. Anam öleceğim şimdi öyle yaparken. Gel gel koçum.
Ben artık pro oynuyorum biliyor musun?
Yok ya.
<laughs> Ama daha demin çok pro oynamadım mı?
Pardon. E, canlarım bu arada şimdi bağırdığım için özür dilerim.
Umarım
Ben bir ineğim. İnekler her zaman bağırır yani. Her zaman bağırabiliriz biz. Çok tatlı. Bak kameradan geçme. Kameradan bak.
büyük hem.
Aha lan dur dur dur. Oğlum goril şerifmiş, dur gel. Abla please. Ee, ay! Şansa bak lan. Sağ nasıl? Gel gel arkadaşlar. İşte bunu biliyor da bak. Arkadaşlar Ece kraldır Ece. Pardon ne kralı? Kraliçe. E, Ece kral kraliçedir. Kafam oğlum heyecanlandım lan bir anda.
Ece reset mi attı?
Evet. Ve ölürsem
Kanka bu, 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 bu galiba bu katil. <gasps> Aa, oradaymış katil. <laughs>
Ben bir garip Keloğlanım eşek.
lan! Ecin buraya görme, ben vallahi buraya görme. E, Ecin buraya görme Ecin. Dur şöyle yapalım.
オイラたちはフィオリケールの魔導士だ。Of kanka çok kötü.
Ee, şimdi şöyle Ecin, ben şimdi o daha demin gördüğün yeri şimdi bir en baştan gösteriyorum. Normal halini gösteriyorum. Daha deminki yanlış hali. Videoyu aynı şekilde bir daha izleyelim. Okey mi? İzle bakalım.
<gasps> Aa, oradaymış katil. <laughs>
Özür dilerim ya. Tekrardan özür dilerim. Gorilcim özür dilerim. Vallahi. Vallahi özür dilerim. Büyükmüş. E katıl zaten şu anda videodasın. Dur diyeyim. Şu anda videoda görün görünüyorsunuz. Bir de yazabilsem. Badelesin.
Ben innocent'im.
Oğlum bak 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 şimdi sen katilsin katil. Hayır hayır ben alacağım ben alacağım ben video çekiyorum ben.
Ya bir inek ineğe bunu yapar mı ya? Ha? Ha?
<laughs>
Hele bir inek bir ineğe bunu yapar. Bari şu Michael Jackson'a benzeyen kasa abimiz bir kazansın da artık. Oğlum eğimli. Oğlum. Hadi vurursun. Vur vur. Vur lan.
Vuramıyoruz. Vuramam. Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Bilgi yalandır, boş ver söylemeyi. Oğlum dur sesi kapat. Bunu böyle böyle. Da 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 da. İki dakika bölüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle. Biliyorsunuz benim bir tane Roblox profilim var. Profilimde de bir tane e, Roblox şeyim var. Grubum var. İşte o gruba katılmayı unutmayın arkadaşlar. E, grubun linki açıklamadadır. Katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman videoya geri dönüyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak yeter oğlum. Ben bak hep bir inek kıyafeti giysem innocent oluyorum.
O bende şans yok. Bak bir kere katil oldum, kazandım.
Sende şans yok mu?
Ay, o bende yok diyorum işte. Sen de hani şanslısın ya. O bende yok diyorum.
Sende şans var yani.
Azıcık, azıcık.
O azıcık.
Ee,
Merdivenden çıkamıyorum. Katil geliyor arkamda böyle.
çek kız. Çek. Bak ölmedim. Nasıl ölmedim? Çek.
Çekemedim yalnız. Aa geliyor bak geri.
Çek. Bak. Hop. Onu söyleyecektim az kalsın. Çek. Kendimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Tamam tamam ya ben ben bundan şey yaparım. Kazan yani ölmem herhalde. Aslında biraz şöyle şöyle yapsak ben bundan net ölmem aga.
Çek. Ne oldu? Çek. Hop. Çek. Çek.
Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Öyle gülüyorlar bir de böyle.
Wow. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ünlü YouTuber ne yapıyorsun? Ünlü YouTuber kameralarımıza konuştu. İşte böyle işte şu anda görüntüler yansıyor. Merhabalar Mert Bey.
Kardeşim sen bir ilk önce benim yanıma gel de ondan sonra oğlum yanıma geldi.
Arkadaşımıza ortak olur musunuz lütfen?
Ya siktir git röportaj gözünden.
Ben innocent'im. Ben innocent'im.
Tamam goril katil daha demin <laughs> her şey her şey.
Neyse. Mert Bey. Merhabalar Mert Bey.
Abla efektin güzelmiş bakayım. Baya güzelmiş. Abla duyuyor musun? Abla bak şimdi sen gorilsin. Ben de insanım. Biliyorsun ben zaten her zaman Allah'ım o kadar insan olmak istiyorum ki keşke gerçek hayatta insan olsaydım. <laughs> Keşke. Aa hadi gel gizli yeri açalım hadi.
Ben sana dedim.
Gelsene. Ha buradaymış.
Ya ben
Koş koş. Nerede? Aa nasıldı lan? Lan eski gizli. Oğlum açmışlar gibi. Ha şunu yap. Yo yap. Oğlum açmışlar. Ha şunu açmıyormuşlar. Şimdi açıldı. Açıldı mı? Açıldı. Gel gel gel. Bu arada buradan nasıl çıkılıyor? Bak gel boş ver şeye tıkla ha. Nasıl çıkılıyor buradan Bade?
Bilmem.
Bak kapı.
Aa, ya çok
Son turda bir şey olurum. Ya abi bak yapma ya. Bak yapma ya. Lan. Ha çıkamıyorum. Bade nasılsın?
tamam öldüm.
Ne oldun?
Şerif.
Kim katil?
Şurada bir kız.
E biliyor musun?
Galiba şuradaki bir şuradaki bir
Galiba. Mı?
kız. Sen misin?
Baba hitbox'ı görüyor musun aga? Şimdi hoppa.
Görmüyorum.
Meow meow. Dur oğlum telif yiyeceğim, ne yapıyorum? Okey. Güzel öyle yaptım lan. Oha lan çok güzel oynadım bir anda. Okey. Önce tam sen saklan oradan. Şimdi bu silahı aldı. Tamam bu buna bıçak gelmez tekte. Aslında şöyle yapsak gelir. Geldi mi? Lan lan çıkamıyorum çıkamıyorum. Ya oraya gitme abla ya. Abla gitme oraya ya. Ya of bu çok ama öldürür bu beni buradan ya. Allah'ım yarabbim. Bak gidecek bu. İşte nefret ediyorum böyle dolandırmayın aga beni. Yine mi o- bak. Yine oraya gidecek değil mi? Oraya tamam oraya git. Aa şey, şeye gitti. Tamam diğer taraftan koş koş koş. Koş lan koş koş koş. Aga inşallah tek o kalmıştır. Yes!
Hayır, bir kişi daha var.
Tamam abi biliyorum biliyorum. Aşağıda o da. Ama vurulabilirim. Nerede bu şimdi?
Bilmiyorum.
Gel V S atalım, V S. V S. İşte V S'den anlayamayan kızlar. Aa, ben çıkamayacağım ki buradan. Boşuna bekliyor gerizekalı. Oğlum çıkamıyorum anlasana işte. Vuracak şimdi bu. Arkadaşlar vurursa özür dilerim. Aa, çıktım. Kanka V S'den niye anlamıyorsunuz? Aha! Al. V S'den anlamazsan böyle olur.
Easy.
<laughs> Ha, hadi arkadaşlar bu da sizin için bonus round olsun. Gel bari gel bir ve bir.
Tamam gel gel. Bir gel, beni bekliyorum, gel. Gel burada atarım böyle. Ama yakına girmek var, tamam mı? Ya, ama yakından öldürmek yok. Gel.
Anladım.
Ya her zamanki stil gel. Aa dur bombayı çıkarayım bir. Dur dur. Heh tamam. Bir dakika. Dur bombayı çıkarayım. Çıkardım tamam.
Onu ben kullanamıyorum.
Alo. Şey. Tam yapacak şimdi.
Ya dur bir dakika. Aa, çok içime giriyorsun.
Ha evet. Tam yapacağım.
Of tamam. Arkadaşlar.
Çok dip.
<laughs> Oğlum çok güzel şey yaptım ya. Ya onun ölüşü bile çok şey ya ineklerin. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bugün sizlerle beraber, yani hem sizler hem Bade ile beraber M M iki'de inek olduk bir gün boyunca. Ee, daha fazla böyle videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Ve daha fazla inek olmamızı istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz Bade? Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bay bay.
Bye bye.